Çok uyaran hiç uyaran mı? Bu fotoğraflarda gördüğünüz görüntüler hiç de yabancı olmadığınız görüntüler değil mi? Küçücük bir çocuğun eline saatlerce bilgisayar ya da telefonu vermek, sonra da onu bu yaşta kullanabilme becerisiyle övünmek. Ya da minicik bebekleri en temel motor gelişimlerinden olan emekleme becerilerine göre yarıştırmak ve bununla övünmek. Bu bir zeka göstergesi midir sizce? Anaokullarında ya da kreşlerde bebek denecek yaşta bu kadar görsel ya da işitsel yapay ortama maruz bırakmak, bilişsel gelişimlerini aynı zeka oyununu oynamaya zorlayarak ölçmek, yarıştırmak. Yoksa hafızasını güçlendirmek için hafıza kartlarını eşleştirmeye çalışmak mı? Bana kalırsa bunların hiçbiri değil. Bu çalışma sırasında kendime şu soruyu sordum. Peki yıllar önce ebeveynler bugünkü kadar hırslı değilken biz kendi kendimize nasıl duyuşsal, bilişsel, davranışsal olarak gelişebildik? Halat çekme ile fiziği, yakar top ile sevdiğimiz arkadaşımıza can vermeyi, cam bir bilye ile kas koordinasyonu, fizik kurallarını, gülmeyi, eğlenmeyi, paylaşmayı, sokakta oradan buradan topladığımız çerçöple hayal gücümüzü ve becerilerimizi birleştirerek mutfak, iş yeri, belki bir müzik aleti tasarlamayı kendi kendimize öğrendik. O zaman bu çerçeveden geçmişe bakıp günümüzü değerlendirince çok fazla uyaranın değil, doğru seçilmiş uyaranlarla doğru ortamda verilecek bir eğitimin çocuklarımızın gelişimine daha fazla hizmet edeceği kanaatindeyim.